Evet, işten kendi isteğiyle ayrılan bir işçi normal koşullarda tazminat alamıyor. Fakat burada karşımıza çıkan istifa dilekçesinde hangi gerekçeyi belirttiği çok önemli. Bu noktada eğer haklı bir gerekçesi var ise personelin on yıldır çalışıyorsa bir iş yerinde ve haklı gerekçesi varsa burada haklı fesih doğduğu için kıdem tazminatı hak kazanabiliyor. Yani bir tazminat süreci ne hak kazanabiliyor. Burada önemli olan istifa dilekçemizi ne şekilde yazdığımız. Bir mobbing mi uygulanıyor? İşçi sağlık neden, iş yerinde olan sağlık nedenlerinden dolayı mı işten ayrılmak durumunda kalıyor? İşverenin ahlaksızlığı nedeniyle mi işten ayrılmak durumunda kalıyor? Bir mobbing durumu mu söz konusu? Ya da tebliğ edilen bir süreçten dolayı rahatsız olduğu için mi? Ya da görev tanımına uygun olmayan farklı işlerde çalıştırıldığı için mi işten ayrılıyor? Evet, kendi isteğiyle, yani istifa dilekçesinde şu ibare yazıyor ise, şu şu tarihte çalışmakta olduğum şu işletmede kendi isteğim ve arzum ile kendi sıkıntılarımdan ya da kendimden doğan huzursuzluk nedeniyle kendi isteğimle iş yerinden şu tarih itibariyle ayrılmak istiyorum denirse bu kişinin kendi isteğiyle ayrıldığını kanıtlayan bir istifa dilekçesidir. Ve bu süre içerisinde gerekli ihbar süresini tamamlar. İş yerine eğer orada kalmak istemiyor ise kanunlar çerçevesinde belirlenen ihbar süresini tamamlayarak ya da ihbar ücretini ödeyerek işten ayrılabilir. Bununla beraber eğer işçi bir mobbinge tabi, bir mobbinge maruz kaldıysa, orada işverenden kaynaklı bir sıkıntı yaşanıyorsa, en basiti bir maaş ödemesi gününde yapılmıyorsa yasal koşullarda en az yirmi gün içerisinde maaşının ödenmesi gerekiyor. Eğer işveren bu maaşı bir buçuk ay, iki ay iş kişinin hayatını idame ettiremeyecek derecede sıkıntıya sokuyor ise işte bu kişinin haklı fesihi demektir. Bu nedenle istifa dilekçemizde şunu belirtebiliriz. Ee, şu tarihte, şu tarihten bu tarihe çalışmakta olduğum şu şu işletmeden e, aylık hak ediş ücretlerimi tarihinde ve zamanında alamadığımdan, yükümlülüklerimi sosyal çevreme ve aileme karşı olan yükümlülüklerimi yerine getiremediğimden, mobbing tarafıma mobbing uygulandığından ve bu bu gerekçelerimden dolayı istifa ediyorum, tarafıma tüm haklarımın verilerek istifamın kabulünü arz ediyorum şeklinde bir dilekçe yazarsa kişi o zaman haklı fesih yaparak tazminat hakkına da sahip olmuş oluyor.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.